Geldi. Ay geldi vallahi. Beyaz atsız prensim benim.
Hoş geldiniz Müfit Bey. Ay, geldiğinize çok sevindim. Ne kadar ince olduğunuzu bir kere daha söylemek zorundayım.
Teşekkür ederim ee, Sibel Hanım. Ee, siz de telefondakinden daha güzelsiniz. Yani telefonda tahmin ettiğimden demek istemiştim.
Ay, sağ olun Müfit Bey, çok hoşsunuz. İşiniz nedir acaba?
Bir reklam ajansında çalışıyorum.
Biliyorum, Generation Reklam Ajansı. Peki burcunuz nedir Müfit Bey?
Başak veya Kova hiç önemi yok benim için. Ben burçlara inanmam.
Aa, hiç olur mu Müfit Bey? İnsanların kaderlerini burçları çizer. Ben tam bir burç meraklısıyım. Rumeli Hisarı'ndaki burçları bile ezbere bilirim.
Ah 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 maşallah size, maşallah çok güzel.
<laughs>
Of. Ah.
Müfit Bey oğlum nasılsın bakalım? Geçiyordum da yanına gidip bir bakayım dedim.
Hoş geldiniz Menkıbe Hanım teyze. Nasılsınız?
İyiyim çocuğum, sağ ol, iyiyim. De e, yoruldum biraz tabii.
Eyvah, annem şimdi her şeyi berbat edecek.
Maşallah Müfit Bey oğlum, nihayet birini bulmuşsun.
Ee, yok yok aslında ben onu değil, o beni buldu.
Seni seni, nasıl da kendini ağırdan satıyor. Evlilik ne zaman?
E, e, evlilik mi? Ne evliliği canım?
Evladım evlenmeyeceksen el alemin kızıyla çıkma, yazık günah. Bak ah alırsın sonra. Kızların gururuyla oynama. Bak maşallah pek de güzel akça pakça bir kız canım. Adın ne senin hanım kızım?
Sibel teyzeciğim.
Aman aman aman, adı da kendi gibi güzel. Bundan iyisini bulamazsın. Evlen bu kızla sen.
Ay Allah'ım Allah'ım, yanılmışım. Annem bilmeden benim mutluluğum için uğraşıyor.
Menkıbe Hanım teyze, benim bu hanım kızla öyle bir niyetim yok. Yani hatta daha yeni tanıştık.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Yani evlenmek falan istemiyorsun.
İstemiyorum.
Aslına bakarsan Sibel Hanım kızım da benim gözüm kalmıştı zaten. Onu Mazhar'ıma düşünmüştüm. Tam Mazhar'ıma göre kız vallahi. Çarkıfeleğin hostesi olmadı. E bari bu Sibel olsun. Hem böylece elim boş dönmemiş olurum.
Menkıbe Hanım teyze, vallahi benim Sibel Hanım'la hiçbir ilgim yok. Yani onun için e, bence bir mahsur da yok Menkıbe Hanım teyze. E, yani zaten benim gitmem lazım. <laughs> Size iyi günler. Eh, ne diyelim? Kime niyet, kime kısmet. <laughs> Hoşça kalın Menkıbe Hanım teyze.
Güle güle evladım, güle güle.
Hayırlı işler Sibel Hanım. <laughs>
Ay vallahi seni görür görmez kanım kaynadı Sibel Hanım kızım. Yani nasıl diyeyim, böyle içimde e, tarifsiz bir takım kıpırtılar oldu.
Ya öyle mi? Çok enteresan. Tansiyonunuz düşmüş olmasın teyzeciğim?
<laughs> Seni Mazhar'la tanıştırmak istiyorum. Oo, zaten ondan sonrası çorap söküğü gibi gelir. Minik kuşumu tanıdığın anda çok seveceğine eminim.
Ama şey teyzeciğim... E...
A, tabii tabii seni anlıyorum. E, senin için çok zor bir şey bu. Başka biriyle tanışmaya geliyorsun, kısmetine Mazhar çıkıyor. E, Kimse kimsenin kısmetini yemezmiş derler.
Tabii haklısınız teyzeciğim.
Hem saray soyundan bir aileye gelin gitmek de her kıza nasip olmaz.
Bizim soyumuz ta üçüncü Mahmud'a kadar uzanıyor.
Anne!
Anne, ah canım canım, biliyordum. Senin de bana kanının kaynadığını hemen hissetmiştim. <laughs> Bak bana hemen anne dedin. Bazı kızlar vardır, yani öldür Allah kayınvalidelerine anne dedirtemezsin. Ay ben illet olurum onlara.
Anne ben aslında Sibel değilim. Ben Firdevs'im, Firdevs.
Firdevs, aa! Ay bak görüyor musun, benim kızımın adı da Firdevs. Aman kızım bu addan utanılır mı? Gayet hoş, saraylı ismidir Firdevs.
Anne ben senin kızınım zaten.
Firdevs olamaz. Olamaz. Kız senin gözün kör olmasın değil mi? Nedir bu halin ha? Püh!
Anne, e, Müfit Bey'in hakkımdaki düşüncelerini öğrenmek için sadece kılık değiştirdim.
Belli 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 mikrop kız seni. Hiç utanmadın mı ha? Seni gidi fındık kıran. Seni gidi yılanı deliğinden çıkaran. Yakalarsam püh püh.
Ay anne, ne yapayım, mecbur kaldım. Bekardım ve evlenmek istiyordum. Yani olayda ağır tahrik vardı.
Sus konuşma. Yürü eve yürü. Ben sana evde soracağım. Yürü Sibel Hanım yürü. Yürü konuş yürü.
Ülkemize dizi yapmak için gelen maymundan sonraki en önemli olay bugünkü banka soygunu oldu sayın seyirciler. Biz e, Kanal Yumuşak G olarak bu banka soygunu sizlere naklen ve canlı olarak vereceğiz. Çünkü bu banka soygunun tüm naklen yayın hakları bizde. Sayın seyirciler, acaba içeride kan gövdeyi götürüyor mu? İçerideki soyguncular acaba Sibel Can'ı seviyorlar mı? Ya da iki yüz elli kiloluk soyguncu nasıl oldu da yüz kilo birden verdi? Bütün bunlar reklamlardan hemen sonra. Bizden ayrılmayın.
İnanamıyorum yani, inanamıyorum. Senin bu yaptıkların yüzünden sülalemizdeki bütün Mahmutların kemikleri şimdi mezarlarında sızım sızım sızlıyordur. Allah vere de Müfit Bey senin Firdevs olduğunu anlamamış olsa bari.
Seyirciler Kanal D ekranında bizden ayrılmayın.
E bir şey değil, adım erkek düşkünü manyağın annesine çıkacak. Pes yani, pes pes. Ay, ay değiştirme şu kanalları.
Evet sayın seyirciler, şu anda soyguncular bankadaki müşteri ve personeli de rehin almış durumdalar.
Olamaz. Bu, bu, bu abim.
Ve eğer istekleri yerine getirilmezse hepsini gözlerini kırpmadan öldüreceklerini söylediler.
Ne? Ah, ah yavrum, ay minik kuşum, ay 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 ay.
En önemli olay bugünkü banka soygunu oldu sayın seyirciler.
Ay zavallı abim damat olacakken rehin olmuş anne.
Biz de Kanal Yumuşak G olarak
Koş kız, koş koş yürü, konuşma koş, koş. Ay nedir bu başımıza gelenler ya?
Önder Bey sonra şöyle devam etti arkadaşlar. <clears throat> Reklam sektöründeki pastadaki payımızı arttırmalıyız arkadaşlar. Biliyorsunuz her sektörde olduğu gibi reklam sektöründe de büyük bir pasta vardır. Ve amaç bu pastadan büyük bir dilimi kapmaktır arkadaşlar.
Ya pasta diye dedi canımız pasta istedi vallahi.
Hmm, evet ya, şöyle güzel frambuazlı bir pasta olsa ne güzel yerdik.
Ya çok iyi olurdu. Neyse bari bir kahve içelim. Baha nerede?
Bilmem, arada bir böyle kayboluyor.
Eğer Önder Bey ararsa ve Baha'nın da geçerli bir bahanesi yoksa çaycımız artık işsiz bir proletarya olacak. Arkadaşlar!
Duydunuz mu millet? Mazhar'ın gittiği bankayı soymuşlar. Soyguncular Mazhar'ı da rehin almışlar.
Nereden duydun lan?
Aşağıki kafede yemek yiyordum, televizyonda haberlerde gösterdiler.
Hadi hadi yürüyün gidiyoruz, vakit kaybetmeyelim. Çabuk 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 çabuk. çabuk.
Dikkat dikkat. Banka soyguncuları size sesleniyorum. Ben komiser Cemil. İster katil, ister soyguncu, ister tecavüzcü olun. Yeter ki teslim olun.
Teslime! Al sana teslim komiser Cemil!
Ruhsar bir şeyler yap!
Yapamıyorum. Hala gücüm geri gelmedi.
Kes lan kendi kendine konuşmayı. Zaten dışarısı polis kaynıyor. Bütün hırsımı senden çıkarmayayım. Evet. Keşke. Keşke bir iki tane daha rehin olsaydı. O zaman pazarlık şansımız daha fazla olurdu.
Açılın, ay açılın, o benim oğlum. Açılın.
Pardon efendim, soygunculardan hangisi oğlunuzdu?
Ne soyguncusu canım? Hani o rehin alınan kuzu bakışlı delikanlı var ya, o benim oğlum işte.
Acı, acı efendim, acı var mı acı?
Benim de abim oluyor. Ben onun bekar kız kardeşi.
Yürü. Çene çalmanın Ne?
Hanımefendi lütfen geçemezsiniz.
Çekilin be, ne geçemezmişim. O benim oğlum içeride.
Kıpırdama, kıpırdama.
Kıpırdamıyorum ya. Mazhar yavrum minik kuşum neredesin?
Çekil, çekil, çekil.
Anne özür dilerim, ne işiniz var burada ya?
Herhalde para yatırmaya gelmedik, seni kurtarmaya geldik.
Ha, anan mı bu?
Evet, anam.
Bakın, bakın soyguncu bey, ee, ne olursunuz onu bırakın. Yani vallahi eli kulağında evlenmek üzere. Hatta nikah davetiyeleri bile basıldı.
Evet, evet. Hatta nikah şekerleri bile hazır.
Olmaz olmaz. Hem sizin geldiğiniz iyi oldu. Rehineler arttı. Kadın rehinelere daha fazla değer veriyorlar. Çabuk geçin buraya. Bir saçmalık yaparsanız ikinize de kurşuna yağdırırım.
Çekil, çekil, çekil. Kaldır, kaldır, kaldır.
Ay, e, nikah yüzüğünüz olmadığına göre herhalde bekarsınız değil mi?
Evet, bekarım.
Ay ne güzel. E, vallahi yani bugün bu kötü durumda e, gördüğüm, duyduğum en güzel haber bu.
Ama yani.
Nasıl? Ah, kanka, kanka. Müfit'im, karabiberim. Aa Suat.
Geçmiş olsun abi.
Şelale, Selçuk. Ne iyi ettiniz de geldiniz ya.
Geçmiş olsun ya. Duyunca hemen koşup geldik kanka.
Ee, sağ olun, var olun. Dostlar sağ olsun.
Hayırlı olsun.
Müfit Bey demek siz de geldiniz.
Geç ulan yerine.
Hop, ne oluyor lan? Hasta ziyaretim bu. Zeytinyağlı dolma da getirdiniz mi?
Esas size ne oluyor? Ay daral geldi bana. Aa, ne biçim soyguncusunuz siz canım? Ay yeter. Ay.
Neyse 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 biz kaçalım artık. <laughs> Kanka bir ihtiyacın olursa hemen ara.
Sağ ol canım.
Hadi hoşça kal.
Hop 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 nereye? Geçin bakayım şöyle, rehine lazım geç. Kaldır elleri kaldır.
Ay Müfit Bey'i görüyorsunuz değil mi? Kader nasıl da bizi hep aynı noktada buluşturuyor. Anne ya.
Salak.
Dikkat dikkat. Ben komiser Cemil. İçerideki masum insanları bırakın. Ben size dışarıdan masum olmayan başka insanlar gönderirim. Ne dersiniz?
Senin anan güzel mi?
Güzel.
Bana bak komiser Cemil Efendi. Elimde tam yirmi soyguncuya yetecek kadar rehine var. Eğer benim istediklerimi yerine getirmezsen onların hepsini öldürürüm.
Ne istiyorsanız söyleyin, ben komiser Cemil.
Bize bir helikopter bulun.
Helikopter mi? Helikopter olmaz. Bu teknik olarak imkansız. Ben size ancak minibüs bulabilirim.
Ama siz çok istiyorsanız ileride soyduğunuz parayla helikopter alabilirsiniz. Ben komiser Cemil.
Minibüs mü? Minibüsü ne yapacağız be?
Evet.
Biz en iyisi buradan rehinelerle beraber çıkalım.
Evet.
Sonra aradan tüyer gideriz.
Evet.
Peki tamam. Biz rehinelerle beraber çıkıyoruz. En ufak bir yanlışınızda hepsini vururuz. Anlaşıldı mı?
Peki tamam, çıkın. Ben komiser Cemil.
Gelin hepiniz buraya. Etrafımızda etten duvar öreceksiniz.
Oldu işte. Ceza bitti Mazhar.
Ah, canım karım benim. Şimdi hapı yuttunuz işte.
Evet evet. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri.
Tebrikler Mazhar Bey. Sayenizde soyguncular adaletin şefkatli pençesine teslim edildiler. Bankamız size bir hediye vermek istiyor. Düşünün ve bir şey isteyin.
Aa, ben buldum bile.
Ne buldun?
Bak bak minik kuşum, seni Elif'le tanıştırayım. Elif var ya, Elif bekarmış ve de seneye terfi edip bu bankada şef olacakmış.
Ee?
Yani Allah'ın emri peygamberin kavliyle biz seni istiyoruz güzel
Ee, ben istemiyorum. Ruhsar!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El